Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet sağlıklı, sosyal, çevreci, ekonomik, eğlenceli ve basit ulaşım aracıdır. Bu programda Antalya Olimpos'u bisikletle geziyoruz. Antalya Kemer'den Kumluca istikametinde yaklaşık otuz kilometre mesafede bulunan Olimpos, muhteşem doğa güzellikleri ve antik kentiyle Antalya'da mutlaka görülmesi gereken önemli tatil beldelerinden birisi. Kemer'den batı istikametine doğru yirmi kilometre sonra Olimpos ayrımı mevcut. Sapaktan girdikten sonra yaklaşık on kilometre yokuş aşağı iniş etabı ile Olimpos'a ulaşıyoruz. Olimpos Aktivite Merkezi'ndeyiz. Kübra Hanım işletiyor burayı. Kübra Hanım, anlatır mısınız yerinizi? Harika bir yeriniz var. Bisikletler ve safari araçları görüyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Ee, biz burada Olimpos içerisindeki tüm aktiviteleri canlı tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Öncelikli olarak bisiklet kiralama yapıyoruz.
Hı hı.
A T V'lerimizle kiralama yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında ben kaya tırmanışı antrenörüyüm.
Hı hı.
Daha önce hiç tırmanmamış kişilere kaya tırmanışıyla tanıştırmak için aktivitemiz var.
Hı hı.
Ya da tırmanışı, profesyonel tırmanışçıların da geldiğinde ekipman desteklerinde yine kiralama yaparak destek sağlıyoruz.
Şimdi Olimpos'a gelen e, misafirler değişik bir deneyim yaşamak istiyorlar.
Ee, kesinlikle.
Buranın adresi de sensin. <laughs> Bisikletler var burada.
Teşekkürler, evet. <laughs> Evet, özellikle bisiklet, e, Olimpos için vazgeçilmez.
Ee, hı hı.
Çünkü, e, genel olarak Olimpos'un şöyle bir yapısı var. Biz denize sıfır bir bölge değiliz. Biz denize, e, dik uzanan bir bölgeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz otelimizden sahile gitmek için ya da çevreyi gezmek için bir ulaşım aracına ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, burada sürekli motorlu araç kullanmak da gürültü ve hani anlamında çok hoş olmuyor.
Evet, hem ekonomik hem rahat ulaşım.
Tam hem ekonomik hem herkesin ula-, e, sahip olabileceği bir şey burada. Kiralamak çok uygun fiyatlar gerçekten.
Hı hı.
Hem de çok daha konforlu ve rahat bir, hızlı bir şekilde dolaşım sağlıyor bize. Özgürlük sağlıyor.
Bu araçlarla da safari turları yapıyorsunuz.
Evet.
Belli bir rotalar oluşturuyorsunuz galiba.
Şöyle A T V'lerimizle asfalta çıkmıyoruz. Buradaki trafiğe, e, karışmamak adına.
Hı hı.
Sadece dağ parkurlarımız, dağ yollarda kiralama yapıp gezebiliyorlar misafirlerimiz.
Hı hı. Hı hı. Ve misafirler çok farklı bir deneyim yaşıyorlar. Aynı zamanda tırmanış da yapıyorsun sen.
Kesinlikle.
Gelen misafirlere daha farklı bir deneyim yaşatıyorsun.
Evet. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi, e, Türkiye'nin neresine ya da dünyanın neresine giderseniz tatil belgelerine, e, birçok sporu bulma şansınız var.
Hı hı.
İşte dalış olur, yamaç paraşütü olur. Birçoğu zaten birçok tatil bölgesinde halihazırda yapılıyor.
Hı hı.
Fakat kaya tırmanışı Spesifik olarak turizmle birleştiği tek nokta Olimpos.
Hı hı.
Buraya gelen misafirlere biz buranın nesi meşhur diye sorarsanız yapmadan dönmede, dönmeyin diyeceğimiz tek şey kaya tırmanışı diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ben o yüzden burada varım. Ben o yüzden devreye giriyorum. Çünkü bunu tanıtabilecek birileri gerekiyor. Ee, normal profesyonel tırmanışçılar genelde kendileri tırmanışına gidiyorlar, sporlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Ama daha önce hiç tırmanmamışlara sıfırdan bunu A'dan başlayarak öğretmek burada benim görevim. O yüzden hiç korkusu olan, işte yükseklikten korkan, daha önce hiç yapmadım ben yapamadım diyenlere tane tane anlatan, o güveni veren, her şeyi güzelliklerle gösteren ben oluyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> O zaman bu kadar konuştuk.
Çok güzel.
Buyurun sizi kaya tırmanışına götürelim.
<chuckles> Tamam, gidelim <chuckles> hep birlikte.
Hep birlikte görelim.
Ben tırmanış deneyimi yaşayacağım. Şimdi ne yapacağız?
Hoş geldin.
Nasıl izliyor, yolu izleyeceğiz? Bana anlatır mısın?
Öncelikle tırmanış bölgemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burası Olimpos içerisinde bulunan dershane sektör dediğimiz, kolay rotaların içerisinde bulunmasından dolayı adına dershane dedikleri bir tırmanış alanı.
Hı hı.
Burada bol bol hani daha önce tırmanmamış olan kişilerin ilk tırmanışlarını yapabilecekleri rota da var. Ya da bu spora yeni başlamış olan kişilerin kendilerini geliştirmeye fırsatları olacak rotalar da var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi seni ekipmanlarla kuşatıyor olacağız.
Tamam.
<laughs> Emniyet kemerimiz, kaskımız ve ayakkabımız gelecek.
<chuckles> Hazırım. <chuckles> Tamam.
Sırasıyla.
Heyecanlıyım biraz. <chuckles>
Tamam. Tırmanışa başlamadan önce vücudumuzu buna hazırlamak için. Tabii ki bittiğinde de soğuma yapmamız gerekiyor. E, boyundan ayak bileğine kadar her yerimize bir merhaba.
<chuckles> Diyoruz.
Bugün tırmanacağız, seni bir hazırlayalım, uyan bakalım demek için. Önce boynumla yarım daire olarak başlıyorum. Popom dışarıda tırmanmamalıyım. Yani ben böyle tırmanmaya çalışırsam ağırlık merkezim hep dışarıda olacağı için koluma çok yük biner. Benim burada yapmam gereken şey mutlaka belden kendimi içeri toplamak. Her hareketimde, hani hareketi yaparken illaki bir vücut esniyor. Hemen içeri alıyorum. Her hareketimde şu şekilde kendimi kayaya yaklaştıracağım. Hem dengemi içeriye alacağım, hem ağırlık merkezimi, hem koluma yük binmeyecek. Yük hep ayakta kalacak. El sadece denge için, geriye gitmemek için. Şimdi inişi gösteriyor olacağım. Yükseliyorum. Küçük basamaklar. Hani gidip de şunu yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Ama yapmam gerekiyor mu? Hayır gerekmiyor. Çünkü şu da var.
Hı hı.
Hop. Hop. İki seferde geldim.
Hep ayaklarımı alıp öyle yükseliyorum. Hiç koldan kendimi çekmiyorum.
Yani çıkarken kayaya yaklaşıyoruz, inerken kayadan uzaklaşıyoruz.
Tam olarak böyle.
<laughs>
Doğru anladım. Peki bir sorun var mı? Hiç çıkmadan göstereyim.
Şu anda hiçbir sorum yok. Çok güzel anlattığın için hiçbir sorum yok.
Tamam.
Kafama takılır, takılan bir şey yok.
O zaman e, ayakkabılarını alıp seni yavaş yavaş başlayalım.
Den Evet, bence heyecanla deneyimlemek istiyorum.
Tamam. O sırada o sırada bir sorun olursa eğer orada yardımcı olacağız sana.
Emniyetten çıkıyorum.
Evet, çık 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 çık. Elleri kullan. Bak yukarıda çok güzel tutabileceğin bir yer var. Evet.
Çıkayım mı daha?
Çık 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 çık. Devam.
Evet.
Evet. Devam.
Sağ ayağını kaldır. Az önce elinle tuttuğun yere bas sağ ayağını.
Evet, sağ ayağını oraya bas.
Evet.
Güzel.
Şimdi sağ ayağını sarı lekeli bir yer var. Sarı lekeli. Evet. İpi uzat bak. Orada beyaz bir ip var. Onu sana yardımcı olsun diye bıraktım.
Osman beraber ineriz Nesrin'le. Tamamdır.
Ah. Devam.
Yani oraya dokunman lazım. Bundan sonrası çok basit Nesrin. Çok basit bundan sonrası. Devam et. Bravo. Şimdi sola geç. Sola. İpin altından geç. Tamam. Kübra sen de gerisi. Oturuyoruz.
Otur Engin'e düşüncelerini anlat.
Aşağı insin de anlatır. Biraz aşağı insin.
O zaman manzaraya bak.
<laughs> Buraya çok kişi çıkardım arkadaşlar.
Artık geriye doğru yürü.
Adım at böyle yavaş yavaş. Çubuk. Güzel.
Artık geriye doğru yürü. Adım at.
Şuraya bakın manzaraya. Ta neredeyiz? Harika. Şu anda yer çekimine meydan okuyorsun Nesrin.
Evet.
İnanılmaz bir görüntü var şu anda. Yavaş. Tamam, bana doğru gel birazcık. Az bir şey. Nasıl hissediyorsun?
<laughs>
Tamamdır Kübra.
Çok güzel. Harika.
İlk denemen miydi?
İlk denemem. Ve çok güzel bir duygu.
Korkutucu muydu?
Ah, harika bir şey. Çok güzel bir deneyim.
Tamamdır. Hazırsan yavaşça beraber inelim, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır Osman, beraber inebiliriz.
Nesrin yoga yap orada.
Aha, tabii canım.
<laughs> Yaparsın. Hadi ağaç pozu.
<laughs>
<laughs> İniyorsun. Osman indirebilirsin beni de.
Şimdi burada bir sete geldin.
Böyle.
Dikkatli geri geri yürümeye devam.
Yürü, yürü.
Gel.
Başım döndü.
<laughs>
Ay, heyecandan mı?
Ben burada tutacak hiçbir şey bulamıyorum derken.
Ama e, çok e, çok iyisiniz.
Sahilde yaraladım kendimi ufaktan. Burada olan bir şey değil.
Çok güven verici. Kendimi çok e, en çaresiz kaldığım yerde bile size güvendim ve devam ettim.
Ya.
Aslında orada <laughs> inmek istiyordum. <laughs> Ama sizin sayenizde çok güzeldi.
Ya işte bu. <laughs> Gel sarılalım. <laughs>
<laughs> Harikaydı.
Ya.
Ay çok güzeldi. <laughs> Teşekkür ederim bu deneyimi bana yaşattığın için.
Rica ederim. Ne demek?
<laughs> İnanılmaz bir şeydi.
<laughs>
<laughs> Hele ki kendini bırakmak, yani kuşlar gibi kollarını açıp çıkmak zaten ayrı bir güzel ve zordu, heyecan vericiydi.
Evet.